Yakalandıkları için çok sevindim. Ama aslında Yusuf da jandarmaya bayağı baskı yaptı bu işi bir an önce çözün diye. İyi oldu. Adalet de yerini buldu. Hem Havvacığımın da içi rahat etmiştir.
Evet. Rahat etti gerçekten. Doğru.
Aa, bak iyi insan lafın üstüne gelirmiş. Al işte. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk babacığım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim yavrum, sağ ol.
Sen bu saatte buralarda olmazsın. Hayır olsun.
Annemle nikah şekerlerine bakıyorduk. İçim rahat etmedi. Sizin de fikrinizi alayım dedim.
Hazırlıklar hızlandı desene.
Hızlandı tabii baba, düğüne bir şey kalmadı ki.
Doğru ya kızım, haklısın.
Anneciğim biraz çalışma odasına geçelim mi?
Ne gerek var canım? Hazır baban da burada. Bakarız olur biter gider işte.
Kızı üzmesene Hamiyet. Belki seninle baş başa konuşmak istedikleri var.
Peki. Bakalım. Gel.
Biz bugün sizinle ne konuşmuştuk?
Biz seninle bugün hiçbir şey konuşmadık. Sen esip gürledin, ben de dinledim.
Dinlememişsiniz. Öyle olsaydı Yusuf'u çoktan aramış, buraya dönmesini sağlamış olmanız gerekiyordu. Demek ki bugün konuştuklarımızın sizin için hiçbir hükmü yok. Öyle mi? Lütfen Yusuf'u arar mısınız?
Gel.
Girebilir miyim hanımlar?
Aman Yılmaz Beyciğim, burası senin evin ayol. Nereye istiyorsan oraya girersin.
Vallahi nikah şekeriydi, düğündü denilince heyecanlandım. Bir de ben göreyim istedim bu örnekleri.
İyi yaptınız babacığım. Anne siz de Yusuf'u arayın istiyorsanız, telefon elinizde kaldı, merak etmiştiniz. Nereye kalsaydınız?
Siz babanla nikah şekerlerine bakın. Ben de Yusuf'la odamda konuşacağım.
Nasıl isterseniz.
Ha, bunlar ha? Sen en çok hangisini beğendin yavrum? Bunu mu?
Of Allah'ım of. Of, bela aldık başımıza. Vallahi bela aldık.
Efendim?
Oğlum, nasılsın?
İyiyim anne, oteldeyim, dinleniyorum. Sen nasılsın?
İyi diyelim, iyi olalım çocuğum.
Ters bir şey mi var?
Yok yavrum. Havva anlatmıştır. Jandarmaya gittik bugün.
Yo, anlatmadı. Hayırdır?
Canım işte ne bileyim, hani iki tane saldırgan vardı ya, onları bulmuşlar. Teşhis etmeye gitti.
Ha, yakalamışlar mı? İyi, çok sevindim ya.
Vallahi iyi oldu da benim içim hiç rahat değil çocuğum.
Niye?
E ne bileyim ben, analık duygusu da işte, ne dersen de. Ama yüreğim hiç rahat değil. Oğlum vebali vardır bu işlerin vallahi. Ne bileyim ben korkuyorum, doğru mu yanlış mı? Öyle bir zor karar verdi yani. Bak ne diyeceğim. Havva'yla konuşmadan oturup biz bir halletsek önden diyorum he.
Anne sen de bir taş atıyorsun ortaya, beni geriyorsun. Aklında ne varsa söylesene.
Oğlum bu böyle bir telefonlardan falan konuşulacak bir şey değil ki. Hem kız da biraz sıkıldı. Kalk gel artık. Yanında olursun kızın.
Tamam tamam. Ben yarın geliyorum zaten. Bade'nin aklı annesinde kalmış. Ben de onunla beraber geleceğim.
İyi etmişsin. Bade'ye de selam söyle, olur mu çocuğum?
Aleykümselam söylerim.
Hadi yavrum. İyi akşamlar. Kafanı takma buraya. Gelince konuşuruz.
Tamam tamam.
Tamam çocuğum. Ee Havva Hanım. <laughs> Tutturdun illa Yusuf gelsin gelsin diye. Yusuf gelince ne halt edeceksin acaba?
En güzelini seçtik kızım. Hamiyet, bak siz bakacaktınız ama biz kızımla bunu beğendik.
Hı. Güzel. Çok iyi yapmışsınız.
Neyse ben sizi şimdi yalnız bırakayım. Babanlara selam söylemeyi unutma, olur mu kızım?
Tabii babacığım. İyi geceler, Allah rahatlık versin.
İyi geceler yavrum.
Konuştunuz mu Yusuf'la, ne zaman geliyormuş?
Yarın burada olacak. <laughs> Ay sen bayağı enteresan bir kızsın ayol.
Efendim.
Canım. Nasılsın?
Havva benimle niye gergin konuşuyorsun?
Yo. Öyle yorgunum biraz. Gelince konuşuruz. Geliyormuşsun yarın. Annemle konuştuk.
Evet, yarın geliyorum. Geldiğim zaman görüşürüz.
Tamam. Ne yapıyorsun peki?
Oteldeyim. Film izliyorum.
İyi tamam. Yarın görüşürüz o zaman. İyi geceler.
Sana da.
Ben eğer bir şey yaptım dediysem yapmışımdır.
Teşekkür ederim. Ben sana bu oyunu kazandım demedim mi? Bak. Bir lafımla aradı Yusuf'u, bir lafımla.
Böbürlenme Havva Hanım. Hamiyet'in eli senden daha büyük.
O ne demek şimdi? Ne demeye çalışıyorsun sen? O eğer benim söylediklerimden korkmasaydı Yusuf'u aramazdı. Onun arayıp da bulamayacağı şey şu saatte Yusuf'la Bade'nin baş başa olması.
Sen bana itimat et ortağım. Vardır onun ince bir hesabı.
Teyze bak, bir şey biliyorsan söyle. Yok bilmiyorsan, boş atıp dolu tutmaya çalışıyorsan yapma, yorma beni.
Bugün verdiğin ifadeden şüphelenmiş seninki.
Şüphelensin. Allah Allah. Ben adım Havva desem şüpheleniyor. Ay, elinde kanıt yok, bir şey yok Allah aşkına.
Bak hala burnunu dikiyor böyle ya. Sen hangi akla uyup yalan konuştun ki? Bunlar değil deyip çıkaydın içinden. Yaktın elin garibanlarında.
Ben düşünemiyorum değil mi bunları? Beni bu yola siz ittiniz. Sen, babam. Şimdi bana dürüstlükten, doğruluktan bahsetmeyin hiç. Bana bu yolda yürümeyi siz öğrettiniz. Ben de öğrendim. Bana hesap soracak son kişiler de sizlersiniz. Ben senin dediğin gibi Yusuf'u kaybetmemek için ne gerekiyorsa yapacağım. Sonunda ben Yusuf'u, siz de paralarınızı alacaksınız. O yüzden için rahat olsun.
Buna sağlam bir ayar çekmek lazım.
Bizim stand çok güzeldi. Metinler çok iyi hazırlanmış.
Ee, Bade'nin emeklerini de kenara atmayın bakalım Yusuf Beyciğim. Ayol kızın sabahı akşamına karıştı.
Doğru söylüyorsun anne. Kız işi sahiplendi. Çok özendi. Ben de o yüzden bu kadar ilgilendim zaten. Allah'tan da ilgilenmişim. Boşa gitmedi.
Fuardan sonra ne yaptınız amcaoğlu? Biraz takılsaydınız bari.
Oteldeydik be amcaoğlu. Yemek yedik. Bade biraz havuza girdi. Ben de gece film seyrettim. Uzun zamandır yapmıyordum, iyi oldu.
İyi yapmışsınız. Neyse. Ben kaçıyorum, biraz işim var. Afiyet olsun.
Sana da aslanım.
Sağ ol amcaoğlu. Anne. Akşamdan beri aklıma takılıyor. Sen Havva'dan niye şüphelendin?
Ne demek istiyorsun sen anne?
Oğlum, bak herkes yanılabilir. Havva da gerginlikten yanlış adam teşhis etmiş olabilir. Onu diyorum yani.
Hamit, tabii gerilmiş olabilir kızcağız ama bu söylediğinle ne ilgisi var şimdi?
Anne, ya belli ki bir şey sebep olmuş. Sen durduk yerde böyle şeyler söylemezsin. Ne oldu?
Ya adamlar gariban. Bir tanesinin yeni bebeği olmuş. Onların öyle kimseye saldıracak halleri yok ayol.
Anne, hiç ummadığın adamlar neler yapıyor neler.
Tabii Hamiyet. Yani adamlar böyle gariban göründükleri için mi bu saçmalık?
Vallahi ben söyleyeceğimi söyledim. Düşündüğümü söylüyorum sizlere. Bana kalırsa Havva o ifadesini imzalamadan otursun bir kere daha düşünsün. Yusuf'um, bak bu işlerin vebali çok ağırdır yavrum.
Anne, Havva da çocuk değil herhalde. Bunların farkındadır. Sen merak etme. Boşu boşuna kimsenin başını yakmaz o.
İyi ya. Sen daha iyi biliyorsun herhalde. Ben gene söyleyeyim de artık herkesin günahı kendi boynuna.
İyi de kötü de sebep olanı bulur sonunda. Pirinç ekenin buğday biçtiği görülmemiştir hiç.
Buyur.
İyi günler. Ben Hamiyet Hanım'la görüşecektim. Evde mi?
Havva'nın şikayetiyle ilgili davaysa ben hemen haber vereyim.
Hayır. Hamiyet Hanım'la başka bir konu görüşecektim ben.
Konu neydi? Yani hani biz de öyle her önüne geleni eve alamıyoruz biliyor musun? Emir kuluyuz.
Özel bir konu. Siz haber verirseniz eminim Hamiyet Hanım kabul edecektir.
Oğlum, hoş geldin yavrum. Sen miydin? Sultan bize biraz izin verir misin? Hayır olsun oğlum.
Müsaitseniz sizinle konuşmak istiyorum.
Tabii, tabii çocuğum. E gel içeri gir.
Sizce sakıncası yoksa dışarıda konuşabilir miyiz?
Hı hı. Yavrum bu konuya gösterdiğin hassasiyet için ve bana geldiğin için sana çok teşekkür ederim. Çok merak ediyorum bana neler anlatacaksın. Evet. Seni dinliyorum.
Dün dediklerinizde haklıydınız Hamiyet Hanım. Bu işte bir terslik var.
Nasıl yani? Nasıl bir terslik?
Havva Hanım adaleti yanıltıyor. İşin iç yüzü başka aslında.
Sen şu işi baştan anlatır mısın bana yavrum?
Dün bayağı gerilince imzalayın diye ısrar etmek istemedim.
Ben onları görünce biraz gerildim.
Neyse ki hak yerini buldu. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim. İzninizle.
Tabii. Yusuf Bey'e selam söyleyin.
Olur söylerim.
Allah rızası için. Ne olur bir kerecik yüzünü göreyim. Allah rızası için.
Yeter abla ya, sen de perişan oldun, biz de perişan ettin. Otur şuraya.
Sebep olanlara Allah'a havale ettim.
Bir müsaade eder misin? Ablacığım, ben çok özür dilerim. Çok üzgünüm. Ama bir şey de bana. Yardım edeyim sana, bir şey yapayım söyle.
Benim senin gibilere ihtiyacım yok hanım. Yapacağın hiçbir iyilik benim kocamın yerini tutmaz.
Saldırı olayından sonra bir görgü tanığı geldi bize. Bir aktar. Tuhaf şeyler anlattı.
Nasıl tuhaf şeyler?
O gece Havva Hanım'ı görmüş. Kendini yaralıyormuş.
Ne?
Yani adamın dediğine göre kimse ona saldırmamış. Havva Hanım kendi kendini o hale sokmuş. Taşla vuruyormuş kendisine.
A, a, yok canım. Ay olur mu öyle şey? A, a, Allah Allah. Ee?
Biliyorum, inanması çok zor. Ama Havva Hanım'ın verdiği ifadeler çelişkili olmasa adama deli gözüyle bakardım.
Nasıl çelişkili yani?
O gece Yusuf Bey genç bir hanımla birlikte getirdiler Havva Hanım'ı karakola.
O kızın ismini hatırlıyor musunuz? Betül olabilir mi?
Evet evet, Betül Hanım'dı. Havva Hanım Bahavi'nden gece yalnız çıkmış. Yusuf Bey Betül Hanım'la kalmış. Az sonra Havva Hanım bana saldırdılar diye geri dönmüş. Yusuf Bey de hemen karakola getirmiş kendisini.
Anladım şimdi hikayeyi.
Efendim?
Yok çocuğum bir şey yok. Peki bir tanık geldi dediniz. Bir tanığı bulduk dediniz. İfadesini aldınız mı?
Komutanım beni yolladı adamı bulayım diye.
Ee?
Aktar. Olanı biteni anlattı sonra.
E iyi işte.
Adam hiç ifade veremedi.
Neden oğlum? Niye ifade veremesin?
Ne olur oraları karıştırmayın. Hem hatır gönül meselesi var, hem işimden olurum. Ama şu son durum vicdanımı rahat bırakmadı. Suçsuz o hapisteki adamlar sonuçta. Ama şimdi size bunları anlattığım duyulursa bile çok büyük ceza alırım.
Korkma oğlum sen. Sen ceza falan almazsın. Burada bir tek suçlu var. Cezayı alacak olan o. Havva. Rezil.
Yusuf.
Bir tanem.
Canım.
Ben geldim. Sabah kahvaltıya gelirsin diye bekledim ama gelmedin. Özlemedin mi yoksa?
Ben de şimdi seni arayacaktım bir tanem. Özledim tabii, özlemez olur muyum?
Sen de hem gitme o kadar ayrı kalamam diyorsun. Ben buradayım ama yanıma gelmiyorsun.
Yusuf. Ben sensiz yaşayamam.
Ne oldu Bahar gözlüm? Nereden çıktı şimdi bu? Aşkım, iyi misin?
İyi değilim Yusuf. Hiç iyi değilim ben. Çok kötüyüm.
Ne oldu, neyin var? Neredesin söyle, yanına geleyim hemen.
Yok gelme sen. Neredesin ben geleyim? Şirkette misin?
Şirketteyim evet.
Tamam geliyorum ben.
İyi misiniz hanımım? Renginiz atmış.
Bırak şimdi boş lafları da beni hemen Yusuf'a götür. Hadi.
Yusuf.
Aşkım. Ne oldu, niye ağlıyorsun?
Konuşmamız lazım.
Hoş geldin Samiyet Hanım.
Ah oğlum. Ah başımıza gelenleri bir bilsen. Gelin diye kimleri almışız biliyor musun evimize?
Anne.
Oğlum sinirlenme. Demek buradasın. Artık ağzınla anlatırsın değil mi Yusuf'a? Attığın yalanları, çevirdiğin dolapları. Niye sustun? Ben anlatayım. Ben anlatayım da öğrensin nişanlın senin ne dolaplar çevirdiğini. Ah oğlum. Yusuf. Hani bu Havva bir tarihte bağ yolunda saldırıya uğramıştı ya. Hani iki adam saldırmıştı. Ellerinden zor kurtulmuştu ya. Oyunmuş ayol, hepsi oyunmuş.
Anne.
Annesi annesi yok. Meğer kıskançlığından sırf sen Betül'le o bağ evindesin diye gitmiş taşla, sopayla kafasını gözünü paralamış. Ondan sonra da gelip kapıya dayanmış. Seni de beni de jandarmayı da hepimizi de kandırmış. Bununla da kalsa iyi.
Karakolda olanlar, adamlar soruyorlar. Havva Hanım, acaba bu insanları tanıyor musunuz? Bakın dikkatli bakın. Bunlar mıydı size saldıranlar? Ayol gözünü kırpmadı, gözünü kırpmadı, vicdanı sızlamadı. Adamları günahkar ilan etti, suçlu ilan etti ayol. Nişanlım dediğin kızın gerçek yüzü. Buyur. İnanmadın değil mi? Haklısın paşam. Vallahi ben de inanamadım. Ayol sana zerre kadar itimadım yok. Vallahi billahi bu kadarını aklım almadı artık. Sen baya baya bir film çevirmişsin ayol. Aman ağlayıp durma. Kim inanacak ayol senin bu gözyaşlarına? Bu timsah gözyaşlarına? Ayol sana sordum. Kırk defa sordum. Havvacığım bak iyi bak. Bu işin günahı ağırdır. İnsan bunun vebalini taşıyamaz. Durup dururken adamları suçlama. Sen ne yaptın ha? Ne yaptın? Ayol şu kadar vicdanın sızlamadı. Böyle burnunun dikine gittin, imzalayıverdin o ifadeyi. Yok anacığım yok. Kendine bu kadar zarar veren var ya, bize neler yapmaz artık. Bu iş artık bitti. Bak her şey ortada. Şu andan itibaren kesinlikle sana söylüyorum. Bu kızı asla gelinim olarak kabul etmiyorum.